Tatlım, çok merak ediyorsun değil mi? Yetersiz bakiye sana itiraf etseydi ne söylerdi? Gizli itiraflar bunlar. Sadece enerjiye bakıyoruz. Sakın kendinizi böyle hani doldurmayın. İyi bir şey çıkarsa, kötü bir şey çıkarsa da üzülmeyin. Sadece ve sadece enerji. Size söylemeyeceği, hayatta itiraf etmeyeceği şeyler burada. Gizli itiraflar. Almanca ama ben size Türkçe tercüme edeceğim. Ne söylermiş söyleseydi? Zamana ihtiyacım var. Zamana ihtiyacım var. Ben kendi kabuğumdan dışarı çıkamıyorum. Ve hep zaman kazanmak için her süreci uzatıyorum diyor. Her süreci uzatıyorum. Sen bana dersen ki yüzleş benimle, ben buna hazır değilim. Zamana ihtiyacım var diyor. Belki çok zaman <laughs> geçti. Siz de hala hazırda oturup bekliyorsunuz. Ona zaman veriyorsunuz. Zaman çok kıymetli. Tatlım, zaman çok kıymetli. Bir saatten öbür saate ne olacağını bilmiyoruz. Biliyorsunuz bizim atasözleri hep doğru söylemiştir. Biraz düşünürsek. Olacakla öleceğe çare yok. Her şeye çare var. Yaşadığın sürece, nefes aldığın sürece her şeye çare vardır. Ve bunu sen kendi amacınla, kendi e, çabanla buradan çıkabilirsin. Okay? So, başka ne söylemek istermiş? Zaman. Adam zaman kazanmak istiyor. Sen de orada oturmuşsun kuku kuşu gibi. Hala hazırda üzülüyorsun. Böyle olamaz, şöyle olamaz diye. Kaldır kafanı ya, kaldır kafanı. Bazılarınız bana yazıyor, ben buradan çıkamıyorum. Ee, bitmişim. Hiçbir şekilde kendime odaklanamıyorum. Arkadaşım, kendine bir tekme atsana. Dünyada bir tek o mu var? Bütün hayatını o mu yönlendiriyor? <sighs> Ben sana geri gelsem diyor. Birincisi, sen beni affeder misin? Affetmeyeceğini biliyor. Çoğunuzun affetmeyeceğini biliyor. Çoğunuz da affede- affedeceğini biliyor. Çoğunuz da, bu hepiniz için geçerli değil tabii ki, egosunu tatmin etmek için sizin ondan ne farkınız kaldı ki? Gelsin kapıma yalvarsın, dayansın, benden özür dilesin, pişman olsun, götüne bir tekme atayım diyorsun. Bu da senin egonu tatmin edecek mi? Rahatlayacak mısın? Sana yaptıklarını hazmedebilecek misin tatlım? Bu sadece intikamdır ve intikam çok kötü bir şeydir. İntikam senin gelişmeni engeller.
Kendine odaklanmanı engeller. Okey? Ne diyor? Ben diyor, sen beni affetmiş olsan bile diyor, gelecekte acaba gelecekte tekrardan birlikte olsak da diyor, sen ben sana yaptıklarımı unutabilecek misin diyor. Unutabilecek misin? Tatlım, unutamazsın. Bir kere güvenç gittiği zaman gider. Ve hep kendini güvende hissetmezsin. O sebepten kendi sorumluluğunu alma gerekiyor. Erkek, kadın, eşcinsel, kim olursan ol. Kendi sorumluluğunu al. Kendine odaklan, kendini sev. Okey. <laughs> Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.